Zihnim terk edilmek zorunda bırakıldı, pisti çok muhabbetler. Yere düşmeyi göze alarak beklenildi irtifa kaybedenler. Aklım tecrübemle sabit, geldiğim yolda çoktu kelebekler. Kemirdi kaygı iç organlarımı, seni sakladım merak etme. Hayali gerçekleştiremem, İnandım çünkü doğru bilgi. Böylesi herkes için iyidir, bildim bilmek istemezdim. Kaç defa yenildim saysana, seni dikenlerle sevdim. Kaç defa gerildim bilmem ki, kalbim tarumar edildi. Alıştı çapraz ateşlere, suratıma sevgi gülümseme. Bir lafına bağlıyor hisleri, kalbimi soktu kafeslere. Ve ben mi hep mi mücadele? Okey sen yine isteme, yüreğimi dağlama sandın.
Hadi hep birlikte, hadi hep birlikte.
Okey al yine üstüne.
Sana bir milyon dolardan daha fazla ihtiyacım vardı. O kadar imkansızlaştın, o kadar imkansız. Aa!
Dökülür yere yağmur, dere taşsın. Kırık ellerim artık içim ferahta madem kara yüzler. Yüküm omzuma bağlı ve güzeldir. Bana gülmez bu hayat der giderim, bana kalmış bu, bana kalmışlarla doluydu seçimler. Çözümde yok ceza su. Bir yudum sana zahmet, dökülen suratım bu yanımdakiler. Kurumuşlar az evvel, deri öp yıkarım düzene, gücüm yetseydi de karışık diyelim buna. Bir umut tortusu koltuktakiler dinle, gürültüler fena. Anlamasınlar bir hata bu, çizdiğim örüntülerden al. Yine kayboldum zihnimden, gördüğüm görüntüler veba. Birkaç anlık, bir asırdı, beklediğim zemin karanlık. Dolmuş ciğerim yosunuyla gölün şarkılarda kaldı beraatim.
Sana bir milyon dolardan daha fazla ihtiyacım vardı. O kadar imkansızlaştın, o kadar imkansız. Bana kızanlar görüyorum.